Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün sizlerle altıncı sınıflar matematik ara tatil ödevimizin çözümlerini yapacağız. İlk sorumuza bakalım. İlk sorumuz ne diyor bize? dört üzeri üç sayısının eşiti aşağıdakilerden hangisidir? dört üzeri üç, dördün üssü üç veya dördün küpü şeklinde okunur. Nasıl bunu çözüyorduk? dört üzeri üç eşittir dört çarpı dört çarpı dört. İkili ikili çarptığımız zaman dört kere dört on altı. on altı ile dördü çarptığımız zaman ise cevabı altmış dört olarak buluruz. Cevabımız C. İkinci soruya bakalım. iki üzeri altı sayısının eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi biz burada iki üzeri altıyı öncelikle yazmamız lazım. iki üzeri altı nedir? altı tane ikinin çarpımıdır. Evet. Şimdi ilk ikisini çarptım. dört, dört, dört. Yani bu aslında dört üzeri üç. Biraz önce de yazmıştık. Yani altmış dört. Zaten şıklarda görüyoruz. Biz diğer şıklara da bakalım kaça eşit olduklarını bulalım. dördün karesi on altıdır. dört üzeri dört nedir? E, altmış dördü dört ile çarparsak altmış dördü dört ile çarparsak iki yüz elli altı buluruz. üç üzeri beş, üç üzeri dört seksen birdi. seksen biri üç ile çarparsak iki yüz kırk üç buluruz. Yani bunlar olmamış oluyor. Üçüncü soruya bakalım. üç üzeri a seksen bir olduğuna göre a kare kaçtır diyor. Şimdi bir kere seksen biri üçlü bir sayıya çevirmem gerekiyor. Yani üç üzeri a aslında üç üzeri dört şeklinde yazılabilir mi? Evet. Bu da seksen bir zaten. Demek ki a dediğimiz şey dörtmüş. Peki bizden istediği ne? A kare. A kareyi istiyor bizden. A yerine dört yazacağız. dördün karesi nedir? on altıdır. Cevabımız D. Devam edelim. Şimdi dört üzeri bir. Her sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Yani burası dört oldu. üç üzeri iki dokuz, iki üzeri üç sekiz. Bunları toplayacağız. dört ile dokuzu topladım on üç. sekiz daha yirmi bir olmuş olacak. Doğru cevabımız B. Devam ediyoruz. Beşinci soruya bakalım. Rengimizi değiştirelim aynı zamanda.
dört üzeri dört sayısı iki üzeri beş sayısının kaç katıdır? Şimdi kaç katıdır diyorsa demek ki dört üzeri dördü iki üzeri beşe böleceğiz. Öncelikle bu sayıları bulalım. Biraz önce söylemiştik. dört üzeri dört neydi? iki yüz elli altı idi. iki üzeri beş nedir? otuz ikidir. Yani iki yüz elli altıyı kaça bölüyoruz? otuz ikiye bölüyoruz. Burada e, cevabımız ne olacak? sekiz olacaktır. Altıncı soru. Bir koşucu bir antrenmanda beş üzeri iki metre koşmuştur. Her gün aynı uzunlukta koşan koşucu bir haftada kaç metre koşmuştur? Şimdi bir hafta kaç gündür? yedi gündür. O zaman beşin karesiyle yediyi çarpacağım. İyi de beşin karesi kaçtır? yirmi beştir. yirmi beş ile yediyi çarpmamız gerekiyor. O da yüz yetmiş beş metre yapacaktır. Doğru cevap B. Devam ediyoruz. Yedinci soru. üçün küpü, altının karesi ve on dördün karesi ifadesinin küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir kere burada e, tabanlar farklı. Üstler de farklı. Ne yapabiliriz? Hepsinin değerini bulacağız. üçün küpü nedir? yirmi yedidir. altının karesi otuz altıdır. on dördün karesi yüz doksan altıdır. Şimdi bunlardan hangisi küçük? yirmi yedi. Sonra otuz altı. Sonra yüz doksan altı. E bunlar kim? üçün küpü değil mi? altının karesi ve on dördün karesi. Bakıyoruz doğru cevabımız hangi şıkta var? üçün küpü, altının karesi ve on dördün karesi. Doğru cevap C. Devam edelim. Kalemin rengini değiştiriyoruz. Evet, burada bayağı bir karışık bir işlemlerimiz var. İşlemin sonucunu soruyor. Ama dikkat. Şimdi burada işlem öncülüğüne göre önce parantez içi yapılır. İyi de parantezin dışında sıfır var. Bir sayının, sonuçta parantez bir sayı olacak. Sayının sıfırıncı kuvveti kaça eşit olacak? bire eşit olacak. Ne zaman birden farklı olur? Taban sıfır olursa sonuç sıfır olur. Sıfır dışında her zaman kuvvet sıfır olduğunda bir olacak. E bu kaçtır? Bu da otuz altıdır. O zaman bir ile otuz altıyı toplayacağız. otuz yedi olarak cevabımızı bulmuş oluyoruz.
Dokuzuncu soruya bakalım. Şimdi işlemin sonucu nedir diyor. Parantez varsa önce parantez içerisi yapılır. Neymiş burası? otuz ikiyi dörde böl diyor. Tamam, sekiz. Aynı işlemi sırasıyla yazıyorum. Bu arada şuradaki çarpma işlemini de yapabiliriz. Nedir burası? dört kere beş yirmi. yirmi artı iki çarpı sekiz eksi yirmi bir. Şu an hala işlem önceliğine dikkat etmemiz gerekiyor. iki kere sekiz burası ne olacak? on altı. Tamam. yirmi artı on altı eksi yirmi bir. Şimdi cevabımız kaç olur? yirmi ile on altıyı topladık. otuz altı. yirmi bir çıkarttığımızda ise cevabımızı on beş bulmuş oluyoruz. Cevap A. onuncu soruya bakalım. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Yine öncelikle parantez içerisinde yapmamız lazım. iki üzeri beş kaçtır? otuz iki. iki üzeri iki nedir? dört. Bu ikisini çarpmamızı istiyor bizden. Çarptığımız takdirde yüz yirmi sekiz bulmuş oluruz. E parantezi bulduysak iki yüz elli altıyı yüz yirmi sekize böl diyor bize. Yani cevabımız iki olacaktır. Devam edelim. on birinci soru. Ne diyor bize? Yusuf günde bir günde yirmi beş sayfa kitap okumaktadır. Büşra ise günde yirmi sayfa kitap okumaktadır. Aynı gün okumaya başladıkları kitabı ikisi de altı gün sonra bitirdiğine göre iki kitabın sayfa sayıları arasındaki farkı veren ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bize aradaki farkı verecek. Şimdi ikisi de aynı günde bitiriyor değil mi? altı günde bitiriyor. Tamam. O zaman bunların bir günde okuduğu kitapların arasındaki farkı bakmamız lazım. Kitap sayfalarının arasındaki farkı bakacağız. Yani yirmi beş eksi yirmi ve bu fark kaç gün devam ediyor? Aynı fark altı gün devam ediyor. O zaman işlemimiz budur. yirmi beş eksi yirmi çarpı altı. Evet, tekrar edelim. Şimdi bunlar ikisi de Yusuf ve Büşra altı günde bitiriyorsa her gün okudukları sayfa sayılarının arasındaki farkı altı ile çarpacağız. Yani yirmi beş eksi yirmi çarpı altı. Cevabımız C. on ikinci soruya bakalım. Bu işlem e, aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi seksen beş ile on üçü çarpabilirsin. on üç ile yirmi beşi çarpabilirsin. Sonra bu ikisini toplayabilirsin. Ve şıklardaki çarpma işlemlerini de yapacaksın. Hangisine eşitse onu işaretleyebilirsin. Ama bu yaklaşık olarak on beş yirmi dakika sürer.
Bunun yerine biz işlem önceliği, ortak çarpan parantezine alma gibi konulara bakacağız. Şimdi burada bir çarpma var, burada da çarpma var. İkisi de aynı sayıyla çarpılmış. Yani on üç ile. O zaman ben on üç parantezine alıp seksen beş artı yirmi beş yazabilirim. Dikkat, aradaki toplama olduğu için toplama yazdım. Ben bunu dağıtırsam on üç seksen beş, on üç yirmi beş aynısı geliyor. O zaman parantez içerisini yapalım. on üç çarpı seksen beş artı yirmi beş yüz on olacaktır. Bakın doğru cevabımız B'de görünüyor zaten. İşlemin sonucuyla bizim herhangi bir işimiz yok. Devam edelim. on üçüncü soru. Hangi sayının beş katının dört eksi yüz yirmi bir'dir? Hangi sayı biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O yüzden biz buna ne diyeceğiz? X diyeceğiz. Hangi sayı? X. Kaç katı? beş katı. Yani beş ile çarp diyor. Sonra dört eksiği diyor. Değil mi? dört çıkart diyor. Ve bu kaça eşitmiş? yüz yirmi bire eşitmiş. Bu soruları çözerken tersten gideceğiz. dört eksiği yüz yirmi bir ise o zaman biz buna dört ekleyelim. yüz yirmi bire dört ekleyelim. Ne oldu? yüz yirmi beş oldu. Peki beş katıymış yüz yirmi beş. Tam tersi ne olacak? beşe böleceğiz. yüz yirmi beşi beşe bölersek cevabımızı yirmi beş buluruz. İstersek sağlamasını yapabiliriz. yirmi beşi beş ile çarparsak yüz yirmi beş, dört çıkartırsak yüz yirmi biri elde etmiş oluyoruz. Devam edelim. Rengimizi de değiştirelim artık. Bir çiftlikte on beş tavuk ve bir miktar tavşan vardır. Bir miktar. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Bu çiftlikteki toplam ayak sayısı kırk altıymış. Toplam ayak sayısı kırk altı. Çiftlikteki tavşan sayısını soruyor bize. Şimdi e, tavukların iki ayağı var. O zaman on beş çarpı ikiden otuz ayak buradan gelecek. kırk altı toplam ayağımızdan otuz tane tavuk ayağını çıkartırsak on altı ayak kalmış olur. Kime? Tavşanlara. Değil mi? Tavşanların dört ayağı vardır. O zaman ben bu on altıyı dört ile paylaştırırsam dört tane tavşan elde etmiş olurum. on beşinci soruya bakalım. Elvin'in kalemlerinin sayısının beş fazlası kadar Zeynep'te kalem vardır. İkisinin kalem sayıları toplamı otuz beş ise Elvin'in toplam kalem sayısı e, kaçtır diyor. Şimdi Elvin ve Zeynep. Şöyle yapalım. Basit bir tablo yapalım. Biraz daha aşağı ineceğim.
Şimdi Elvin ve Zeynep değil mi? Elvin'in kalemlerinin sayısına E diyelim. Zeynep'te de Elvin'in beş fazlası kadar varmış. Bunların toplamı kaçmış? otuz beşmiş. Burada ne olmuş oldu? iki tane E artı beş otuz beşe eşit olmuş oldu. Şu beşi otuz beşten çıkartırsak ne elde ederiz? iki tane E otuz olmuş oldu. iki tane E otuzsa bir tanesi kaç olur? Bir tanesi on beş olur. O zaman Elvin'in on beş kalemi var. beş fazlası da Zeynep'te olduğuna göre yirmi de Zeynep'te var. Zaten toplayınca kaç buluyoruz? otuz beş buluyoruz bakın. Sağlamasını bu şekilde yapmış olduk. Bize Elvin'i soruyordu. Cevabımız B olmuş olacak. Gelelim on altıncı soruya. Bir fidanın dikildiği zamanki boyu yirmi beş santimetreymiş. Bu fidan ayda, yani bir ayda altı santimetre uzadığına göre kaç yıl sonra boyu yüz altmış dokuz olur? Şimdi başlangıçtaki uzunluğunu sondaki uzunluğundan çıkartalım. yüz altmış dokuz eksi yirmi beş. Ne olacaktır? yüz kırk dört elde edeceğiz. Yani bu uzama miktarı. Bu uzama miktarı. yüz kırk dördü biz kaça böleceğiz? Bir ayda altı uzuyorsa altıya böleceğiz. altıya böldüğümüz zaman kaç elde ederiz? yirmi dört ay elde ederiz değil mi? yirmi dört ayda yüz altmış dokuz santimetre oluyormuş. Peki bize yıl soruyorsa yirmi dördü on ikiye bölersek bir yılda on iki ay olduğu için iki yılda uzamış olur. Tamam. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi otuz ikinin çarpanlarından değildir? Şimdi otuz ikinin çarpanlarını yazalım. Nasıl yazıyorduk? Şöyle alt alta yazalım hatta. otuz ikinin çarpanları bir kere otuz iki, iki kere on altı. üçe bölünmez. Rakamları toplamı üç katı değil. dörde bölünür mü? Bölünür. dört kere sekiz. beşe bölünmez, altıya bölünmez, yediye bölünmez. sekize bölünür ama yine aynısı yazılmış olur. Bize değildir diyor. Bakın dört var. Değil mi? sekiz var. on altı var. Ama otuz iki, on iki yok. Geldim on sekizinci soruya. otuz altının çarpanları aşağıdakilerden hangisidir?
Bir kere bir içerisinde olması gerekiyor. D'de bir yok. Aynı şekilde C'de kendisi yazılmamış. Bakın otuz altı yazılmamış. Bir sayının her zaman bir ve kendisi çarpanı bölenidir. Bu da gitti. Kontrol edelim. Şimdi bir, bir, ikisi de var. iki, iki, üç, üç, dört, dört, altı, altı, dokuz, dokuz, on iki, on iki, on sekiz, otuz altı. Şimdi iki ile on sekizi çarptığım zaman otuz altı yapıyor. Ama bakın burada çarpanı yazılmamış. Doğru cevap B. on dokuzuncu soru. on bir sayısı aşağıdaki sayılardan hangisinin çarpanı değildir? Yani on bire tam bölünenlerden e, hangisi? E, yani burada on bire hangisi bölünmez diye soruyor. yetmiş yedi on birin katı değil mi? Nasıl yazıyorduk? on bir çarpı yedi. Gitti. altmış altı altı çarpı on bir. Bu da gitti. yüz yirmi bir zaten on birin karesidir. on bir çarpı on bir. Dikkat, yüz on bir on birin katıymış gibi duruyor ama yanıltıcıdır. Devam edelim. Ve son sorumuz bu da. yüz yirmi bir sayısının kaç tane çarpanı vardır? Biraz önce söyledik. yüz yirmi bir bir ile kendisi ve on bir ile on birin çarpımı. Buradan yüz yirmi birin kaç tane çarpanı olmuş oluyor? bir, on bir ve yüz yirmi bir. Yani üç tane. Dikkat, on biri iki defa saymayalım. Cevabımız A olmuş oluyor. Evet. Bugünkü soru çözümümüzü burada tamamlayacağız. Bir sonraki soru çözümünde ödevimizin devamı olan soruların çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.